Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beş tane A Y T sorusu çözeceğiz. Değişik bölümlerden. Fonksiyon var, parabol var, polinom var, ikinci derece denklem var. Var oğlu var, parabol işte bir şeyler var. Eşitsizlik var. Hepsi Bilinçsel Yayınlarından. Bilinçsel Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası. Çok iyi bilinmeyen bir kaynak ama güzel bir kaynak. Tavsiye ederim. Kolaydan zora doğru gidiyor. İlk sorular kolay oluyor. Daha sonraki sorular gittikçe zorlaşıyor. Sarı testler var, kırmızı testler var. Güzel yazılmış bir kitap. Ama her şeyden önce ne yapıyoruz? Kalemimizi, kağıdımızı alıyoruz ki soruları önce kendimiz çözüyoruz. Ondan sonra kahvemizi alıyoruz. Güzel bir şekilde keyifle izleyeceğiz. Ve daha sonra da videoyu iki saniyeliğine durduruyoruz. Kanala abone olup videoyu beğeniyoruz ve sonra izlemeye başlıyoruz. Arkadaşlarınıza söylemeyin. Sonra onlar da görür, kazanır, öne geçer lütfen. İlk soruyla başlayalım. Yukarıda fx eksi bir ve gx artı bir fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre fx çarpı gx büyük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Hadi bakalım. Önden bir siz buyurun. Daha sonra da biz çözelim. Sayın ve sevgili arkadaşlar, burada sakın fonksiyonu kaydırmaya falan uğraşmayın. Kafayı yormayın öyle şeylerle. Bakın buraya x'e üç koymuş ve sonuç ne çıkmış? sıfır çıkmış. X'e üç koyarsanız ne oluyor? F iki sıfır. Şurayı güzel yazalım. F iki. Eksi bir koyduğunuzda da f eksi iki eşittir sıfır oluyor. Eksi bir koyduğunuzda. Bu f'in kökleri. Şimdi g'nin köklerine bakalım. yedi koyduğumuzda g sekiz sıfır oluyor. G sekiz zirvesi var değil mi? Öyle bir şey var. En gelişmiş ülkeler. Eksi üç koyduğumuzda da g eksi iki sıfır oluyor. Bakın bunlar <clears throat> hiç fonksiyonda kaydırma yapmadan f'in köklerini, bunlar da g'nin köklerini size veriyor sayın arkadaşlarım. Şimdi fx çarpı gx sıfırdan büyük eşittir demiş. Burada iki ayrı tablo yapmanıza gerek yok. Neden? İki tane ayrı eşitsizlik yok ki iki ayrı tablo yapalım. Tek bir tablo yeterli. Değerleri küçükten büyüğe yazın bakın. Ne var? Eksi iki var. iki var. sekiz var. Ve eksi iki de çift katlı kök var. Neden? Hem burada kök var hem de burada kök var. iki de tek katlı, sekiz de tek katlı değil mi? Evet, birer tane kök var. Peki şimdi yine zurnanın zart dediği yerlerden birine geleceğiz. Önemli noktalardan birine. İşareti nasıl inceleyeceğiz? Biz sekizden büyük değerler için bakın işarete bakıyoruz. Burası eksi sonsuz. Burası da artı sonsuz. sekizden büyük değerler için işarete bakıyoruz. Yani fonksiyonun en sağ noktasından y'sin işaretine baktığınız artı. Kırmızı fonksiyonun en sağ noktasından y'sin işaretine baktığınız eksi.
Artı ve eksinin çarpımı ne çıktı? Eksi. Eksi ile başladınız. Artı, eksi, eksi. Biliyorsunuz çift kat köklü işaret değişmez. İki kere değiştiği için işaret değişmemiş olur. Sıfırdan büyük eşittir diyor. Bakın iki sekiz kapalı aralığı sağlar. Birleşim eksi iki sağlar. Burada da ince bir nokta var. Şu eksi iki aralık dışında olmasına rağmen içi siyah nokta olduğu için o değerde sağlıyordur arkadaşlar. Bu da çok önemli bir nokta. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve eksi iki değerleri sağlıyor tam sayı olarak. Şunlar birbirini götürdü. altı, dört daha on, yedi, üç daha on, yirmi, yirmi sekiz, beş daha otuz üç eder. Son derece güzel, son derece kaliteli bir başlangıç sorusuydu. Şimdi geçelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzdayız. Bu bir parabol sorusu. Bence güzel bir parabol sorusu. Hemen kalemi kağıdı alıyoruz, çiziyoruz. Önce kendimiz çözüyoruz. Olmazsa beraber çözelim. Sonra zaten beni izleyeceksiniz değil mi? Şimdi arkadaşlar gerçekten bakın bu güzel bir soru. İki tane parabol var. Gx, fx. Bu sorunun güzelliği nerede diyeceksiniz. Sorunun güzelliği şurada. Eğer soruyu uğraşmadan izlerseniz aa ne kadar kolaymış dersiniz. Ama uğraşırsanız bayağı insanı düşündüren bir soru olduğunu görürsünüz. Fx'in kökleri x ve x eksi iki parantezini alırsak sıfır ve iki. Dolayısıyla gx'in kökleri de aynı. Aynı noktalarda kesişmişler. sıfır ve iki de kesişiyorlar. A B uzunluğu artı iki tane O E. O E uzunluğuna K diyelim. Şimdi paraboller simetrik şekillerdir. Yani sizin parabolünüzün bir simetri ekseni var. Bu ne demek? Sağ ve sol taraf simetrik. Araya bir kare yerleştirdiğinizde karenin kenarı şu x eksenine paralel olacağı için sağ ve sol taraftan eşit uzunluklar ayırırlar. Yani burası da nedir? K'dır. Peki sayın arkadaşlarım, sıfırdan ikiye kadar olan uzaklık sonuç olarak yani iki kök arasındaki uzaklık iki birim olduğuna göre ve şu ikisi de K K olduğuna göre burası iki eksi iki K'dır bakın. Şu uzunluk iki eksi iki K'dır. O zaman A B uzunluğu iki eksi iki K artı O E uzunluğu K, bunun da iki katı iki K. Şunlar birbirini götürür. Cevap ne çıkar? iki çıkar. Bence gayet güzel bir soruydu. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz bir fonksiyon sorusu. Fonksiyonları öğrencilerimiz hep sorarlar. Onun için ben de fonksiyon konusunu sık sık sorular için alıyorum. F fonksiyonu gerçel sayılar üzerinde tanımlanmıştır. F fonksiyonu yukarıdakilerden hangileri olabilir? Gerçel sayılar üzerinde hangisi bir fonksiyon olabilir?
diye düşünüyorum ben bu soruyu. Ben özellikle bu soruda arkadaşlar grafik çizimine önem vereceğim. Şimdi birinci fonksiyona bir bakalım. Fx yerine ne yazacağız? Y yazacağız. Mutlak y eşittir. Artı x eksi x olarak attık. iki eksi x. Eğer y sıfırdan büyük ya da eşitse iki eksi x. Y sıfırdan küçükse iki eksi x eşittir eksi y olur. Buradan da y eşittir x eksi iki olur. Birincisi bu, ikincisi bu. Şimdi hemen şuraya bir grafik çizelim. Y sıfırdan büyük ya da eşitse demiştik. Y'ye sıfır verirsek x kaç çıkıyor? iki. X iki. Y sıfırdan büyük olacak. Peki x'e sıfır verirsek y kaç çıkıyor? X'e sıfır verirsek y de iki çıkıyor. Gerçekten sıfırdan büyük oldu. Bunu şöyle çizdik. Bakın y'nin sıfırdan büyük olduğu noktalar buralar. Şimdi gelelim diğerine. Y sıfırdan küçükse ama yine de eşitlikle başlayalım. Y sıfırsa x ne oluyor? iki. Bunun içini boş bırakacağız. X sıfırsa y ne oluyor? Eksi iki. Y'nin sıfırdan küçük olduğu noktalar zaten alt noktalar bu tarafa doğru gidiyor. Bakın şöyle bir grafik oldu. Peki bu bir fonksiyon mudur reel sayılarda? Bakın dikey çizgi çektiğinizde birden fazla noktada kesiyorsa fonksiyon değildir. Bu gitti. Gelelim ikinci sorumuza. Fx, f mutlak x eşittir üç x artı dört. Şimdi sayın arkadaşlar bu nasıl çizilir? F mutlak x eşittir üç x artı dört grafiği nasıl çizilir? X sıfırdan büyük ya da eşitse fx eşittir üç x artı dört. X sıfırdan küçükse f eksi x olarak çıkar. üç x artı dört. Buradan da fx ne olur? X yerine eksi x yazarsınız. Eksi üç x artı dört. Bunu da bir çizmeye çalışalım. Şöyle bir koordinat sistemi yapalım küçük. Üçüncüye de yer ayıralım. X'e sıfır verdiğimizde y'si ne çıkıyor arkadaşlar bunun? dört çıkıyor. Peki y'ye sıfır verdiğimizde x eksi dört bölü üç. Şuralarda bir yer. Fakat bizim x'in sıfırdan büyük olan kısımları lazım. Yani şurayı ben nokta nokta göstereyim. Burası yok. X'in sıfırdan büyük olduğu kısım sağ taraf. Yani bu grafik buradan gelir, böyle gider ama x'in sıfırdan büyük olduğu kısım lazım bize. Peki x sıfırdan küçükse fx eşittir eksi üç x artı dört. Yani x'e sıfır verdiğimizde yine y'si dört. Y'ye sıfır verdiğimizde x ne oluyor? Eksi dört bölü üç oluyor. Yine x eksi dört bölü üç. Ee, yine aynı mı çıktı? Bir bakalım. Bir daha kontrol edeyim. Eksi üç x artı dört eşittir y diyelim arkadaşlar.
X'e sıfır verdiğimizde y dört, y'ye sıfır verdiğimizde yani x dört bölü üç çıkıyor, özür dilerim. X dört bölü üç pozitif oluyor. Çünkü bunu bu tarafa atıyoruz. X dört bölü üç ama tabii burada da dört bölü üçü şöyle alacağız. Çünkü neden? X'in negatif olduğu taraf bizim için önemli. Bunu da x negatifse şu şekilde x sıfırdan küçükken şöyle çizebiliriz. F fonksiyonu gerçel sayılar üzerinde tanımlanmış. Fakat sayın arkadaşlarım, gerçel sayıların alt tarafı yok. Bu noktada örten değil. Evet, burada görüntüsü yok ama bakın dört'ün dördün alt tarafında görüntü yok ama e, burada zaten örten gerçel sayılar üzerinde bir fonksiyon tanımlanmış. Örten olma konusundan herhangi bir şey söylememişler. Dolayısıyla bu bir fonksiyondur arkadaşlar. iki fonksiyon. Gerçel sayılarda tanımlanmış bir fonksiyondur. Ha, görüntü kümesi dört ile sonsuz aralığındadır. Ama değer kümesi yine de gerçel sayılardır. Gelelim üçüncüye. Üçüncü de fx eşittir mutlak x artı bir. Ee, bu nasıl çizilir arkadaşlar? X artı bir e, fonksiyonunun grafiğini çizelim. Bakın size kısa yol vereyim. X'e eksi bir verdiğimde y'si sıfır. X'e sıfır verdiğimde y'si bir. Şöyle bir normalde doğrusal fonksiyon. Tabi bu aşağıya doğru da gidiyor değil mi? Fakat mutlak değer olduğu için bu yukarı doğru katlanır. Bu da böyle bir fonksiyon. Mesela burada da negatif sayılar çıkmıyor ama bu da bir fonksiyondur. Dolayısıyla burada iki ve üç ikisi de reel sayılar kümesinde bir fonksiyondur arkadaşlar. Güzel bir soru. Hangi cevap oluyor? Edirne. Evet, şimdi geldik yeni nesil bir soruya sayın ve sevgili arkadaşlar. Yeni nesil. Aşağıda şekilde kenar uzunlukları iki x artı bir birim birer köşegenleri doğrusal olan kırmızı ve mavi renkli kareler verilmiştir. Mavi kare ok yönünde köşegen doğrusallığı bozulmadan x kök iki birim ilerletilmektedir. Mavi ve kırmızı renklerin üst üste geldiği bölgeler mor renkte gözükmektedir. İletimden sonra mor renkte gözükmeyen bölgenin alanı on altı birim olduğuna göre x kaçtır? Noha. Bu ne ya? Şimdi bakınız.
Mor da bir renktir diyoruz. Şurası kaç birim? Hop. Kenar uzunlukları iki x artı bir ise iki x artı bir kök iki. iki x artı bir kök iki. Neden? Niçin? Niye? Neden? Nasıl olur? Şeklindeki sorulara şöyle bir cevap verelim. kırk beş kırk beş doksan üçgendir bunlar birer kare olduğuna göre doğrusallığı bozulmadan x kök iki birim ilerletilirse nasıl bir şey olur? Şimdi biz onu çizmeye çalışalım. Şöyle bir şey. İşte öyle bir şey. Şimdi bunu böyle hop ilerlettim. Şurası mor da bir renktir şeklinde bir durum oluşuyor. Mor renkte gözükmeyen bölgenin alanı. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarım, mor renkte gözüken bölümün alanı ne olur? Şimdi burası ne kadar ilerletilmiş? X kök iki birim ilerletilmiş. X kök iki birim. O zaman şunlar xx oluyor değil mi? Xx oluyor. Şuradaki alan, yani mor renkte gözükmeyen alan burası. Orası nedir? iki x artı birin karesinden şuradaki x kareyi çıkaracağız. Doğru mu? Şu bölgeyi buluruz. E aynı şey altta da geçerli. O zaman bundan kaç tane var? iki tane var. Ve bu bölgenin alanı kaça eşitmiş? on altıya bakın. iki x artı birin karesinden şuradaki x kareyi çıkaracağız. Ve bunu iki ile çarpacağız. on altı çıkacak. Şimdi şunları sadeleştirdik. sekiz. Şu açılımı bir yapalım. dört x kare artı dört x artı bir eksi x kare eşittir sekiz. üç x kare artı dört x eksi yedi eşittir sıfır. Buna göre x is what is this şeklinde bir yaklaşım sergilemişler. yedi ve bir, üç x, yedi x. Ben buraya eksi koyarsam eksi yedi olur. Ne yapıyorduk? Çapraz çarpı topladığımızda ortadakini veriyorsa ne kadar da güzel veriyor deyip doğru kabul ediyorduk. Ve bunları sıfıra eşitliyorduk. X buradan eksi yedi bölü üç çıkıyordu. Veya x buradan bir çıkıyordu. Demek ki x kaçmış arkadaşlar? birmiş. Negatif olamaz. Çünkü uzunluk bu. Boru mu? Bence güzel soruydu. Yeni nesil soru. İkinci derece denklemlerle ilgili kare sorusu. Evet, bu sorumuz bir parabol sorusu. Yeni nesil bir parabol. Ee, güzel bir soru. Bunu da sizler bir yapmaya çalışın arkadaşlar. Diyor ki A, B, C, D, E'den geçen bir parabol çizin. Levhalar verilmiş. Daha ne istiyorsunuz diyor. Çizin diyor. Şimdi bak ben bunları çiziyorum böyle. Oh, hop, hop, haşırttı. Blackboard. Evet.
Şimdi C noktası parabolün tepe noktası olduğuna göre yeşil renkteki levhanın alanı nedir? Şimdi arkadaşlar ben burada levhanın diyoruz değil mi? Levhanın demiyoruz. Buradan bunu böyle çekiyorum. Kafama göre bir yere koordinat sistemi oluşturabilirim yani. Bunu siz de kafanıza göre, kendi kafa, herkes kendi kafasına göre oluştursun arkadaşlar. Ben kendi kafama göre oluşturuyorum. Böyle bir x ve y koordinatlarını yaptık. Şimdi şurası bakın sıfıra sıfır. Noha. E, e, mavi üç, sonra bu iki, sonra bu bir, sonra şurası da bir, sonra şurası kaç? iki. Ama şurası bir. Bizim koordinatımız bir. Bakın bu noktanın x'i üç, y'si bir. Arkadaşlar y eşittir ax kare şeklinde olur orijinden geçen paraboller. Bunu biliyorsunuz ya da bildiğinizi ümit ediyorum. Y eşittir ax kare şeklinde olur. X üç iken y de birdir. A buradan ne olur? bir bölü dokuz. Bakın x üç iken y'si de bir. Ee, o zaman bizim parabolümüz x kare bölü dokuz şeklinde olur. Eyvallah. Şimdi gelelim bizim yeşil bölgeyle sorunumuz var. Şurası, şu E'nin koordinatları şurası değil mi? üç, iki daha beş geliyor. Ama bakın bir birim aşağıda kalıyor y'nin. O zaman yukarıya a eksi bir kalıyor. A demiş ya. Yani y'ye a eksi bir yazacağız. X'e ne yazacağız? beş yazacağız. yirmi beş bölü dokuz. A buradan yirmi beş bölü dokuz artı bir. Yani yirmi beş bölü dokuz artı bir. A buradan otuz dört bölü dokuz olur. O zaman yeşil levhanın alanı uzunu otuz dört bölü dokuz, kısa kenarı da bir olduğuna göre otuz dört bölü dokuz olur. Böyle bazen bu tarz yeni nesil parabol soruları da geliyor biliyorsunuz. Evet, umarım soruları beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. İzleyenler çok şey öğrenecek ve kazanacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.